Zıt anlamlı kelimeler turnuvamız kızlar erkeklere karşı başlıyor. Yoğun istek üzerine bu oyunu yine oynayacağız. Siz çok istediniz bu oyunu, değil mi? Kızlar güveniyor mu kendine? Erkekler? Boran yok yok diyor. Peki başlayalım. Çarpma.
Bölme.
Evet Eylül. Kapalı.
Açık.
Evet.
Öğretmenim bir şey diyeceğim.
Söyle Şura.
Çağatay yerine Ferhat'ı alsaydık hem Çağatay zannederlerdi.
Ferhat da Türkçeyi yeni öğreniyor. Ben ona şimdi vereceğim kağıdını, o çalışacak. Bir dahaki oyuna Ferhat da katılacak. Tamam mı Ferhat? Evet. Peki soruyorum. Bayat.
Taze.
Evet, taze. Mağlup.
Galip.
Evet.
Ne oluyor ya? Öğretmenim nazar değil.
Evet, devam ediyoruz. Bu arada Zeynep, tebrik ederim sizi. Mendil kapmacada Esenler ikincisi oldunuz.
Öğretmenim teşekkürler. Öğretmenim zaten nefes nefese kalıyor herkes yarıştığında.
Evet. Biraz zor oyundu. Finalde maalesef.
Kazanıyor.
Finalde çok yoruldunuz. Ama olsun, ikincilik de güzel. Arkadaşlarımızı bir alkışlayalım. Evet. Bu arada Seksek'te de üçüncü olduk. Onları da bir alkışlayalım. Boran, sizi de satranca götüreceğim. Satranç turnuvasına. Hadi bakalım, orada kendini göstereceksin artık. Peki. Necmi öyleydi mesela, mendil kapmacada tak tak 5 kişi hemen eliyordu. Ama sona doğru yoruldu artık. Onun da yapacağı bir şey kalmadı. Ama olsun, ikincilik de güzel Necmi. Peki. Devam edelim. Sağlam.
Çürük.
Çürük, evet. Evet.
Gerçekten korkuyorum.
Soruyorum. Ceyda, bugün Çağatay da yok. Avantajlısınız.
Avantajlı Necmi var öğretmenim.
Necmi var, evet.
Çağatay olsa Necmi olmasa daha avantajlı.
Boran var arkada bak.
Öğretmenim
Boran'la çekiş. Bugün de Boran'la takım olmuşsunuz, siyahları giymişsiniz.
Ben asker
Bakalım Boran bugün kaçacak mı? Evet, soruyorum.
soruyorum bak başta.
Soruyorum.
Müsait olursa.
Haram.
Helal.
Evet. Efe gel bakalım Efe. Efe, nasıl gidiyor hayat?
Hayat.
Efe gel buraya gel. Oğlum sen bir şey diyeceğim. Sen normalde vallahi benimle çok konuşuyorsun ama nedense biz oyun yaparken hiç konuşmuyorsun. Sen, sanıyorlar ki seni böyle hiç konuşmuyor sanıyorlar. Doğru mu?
Çünkü.
Evet.
Çocuk
Peki geç bakalım. Normalde Efe hiç susmaz ama nedense çekimlerde böyle bir utanıyor. Peki. Fakir.
zengin.
Evet, zengin.
Evet, devam edelim. Genel.
Özel.
Evet Fevzi. Ucuz.
Pahalı.
Aynı anda. Kuru.
İhtiyaç.
Evet, Özlem önce söyledi.
Azalıyoruz öğretmenim.
Peki.
Kaç kişi kaldılar ya?
Devam ediyoruz. Eksik.
Tam.
Rabia önce söyledi.
Ben çok korkuyorum, çok.
Necmi, yeni saç modelin çok değişik olmuş. Mohikanlar gibi olmuşsun.
Öğretmenim Griezmann'a benzetmeye çalıştım.
Kime?
Griezmann'a. Boyatsam tam ona benzeyeceğim.
Evet. Peki. Devam edelim. Doğru.
Yanlış.
Yanlış.
Zilan.
Zilan, evet Zilan söyledi. Evet. Erkeklerin umutları bir bir yıkılıyor.
Ama Boran var öğretmenim.
Boran, ama Boran bak yine dürüstlüğünü konuşturdu. Dedi ki Zilan söyledi dedi. Pişman mısın Boran?
Evet.
<laughs> Peki. Her yerde dürüstlük iyi değil mi diyorsun? Hayır hayır, sen her zaman dürüst ol, aferin. Peki soruyorum. Eren yine çok heyecanlı. Evet. Yukarı.
Aşağı. Eren.
Eren önce söyledi. Evet. Selda, İran'da havalar nasıl?
Oy ben
İstanbul çok soğuk, oralar sıcak mıydı?
Biraz heyecandan öleceğim.
Peki.
Öğretmenim Selda dediniz ya az kalsın.
Selda bize çok güzel çikolatalar getirdi oradan. Teşekkür ederiz. Peki.
Teşekkür.
Yediniz mi çocuklar?
Evet.
Beğendiniz mi?
Teşekkür. Hayır.
Evet. Ceza.
Özür ben dedim.
Evet, Boran dedi. Boran dedi. Bak Aleyna da kızlar takımında olduğu halde Boran'ı söyledi. Peki. Devam ediyorum. Pahalı.
O çocuk.
Evet Fevzi. Yaz.
Kış. Eren.
Eren önce söyledi.
Eren.
Eren, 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 Eren. Ben Eren'i duydum ilk önce.
Evet.
Peki. Tatlı.
Acı.
Evet. Boran.
Ama sesli cevap da söyle eğleniyor öğretmenim.
Evet. Devam edelim. Özel.
Özel. Keder. Özel. Mağdur.
Genel. Karanlık.
Aydınlık.
Evet. Ve Boran tek kaldı.
Öğretmenim can kazanıyor değil mi?
Evet Boran.
Boran can kazanıyor.
Boran ben bu filmi bir yerden hatırlıyorum sanki. Boran bakayım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kıza karşı Boran tek başına. Hadi bakalım Boran.
Öğretmenim ya.
Oo, yalnız rakibine bak Boran. <laughs>
Öğretmenim şöyle bir şey yapsa iki tane soru sorsanız olmaz mı ya? Evet, iki tane soru lütfen.
Tamam, iki tarafta iki soru istiyor. İkisini de bilen kazanıyor. Eğer ikisini de farklı kişi bilirse üçüncüyü soracağız. Evet. Peki Boran. Soru geliyor.
Gelmesin bir dakika. Tamam şimdi gelsin.
Evet.
Gelmesin. Ben
İki soru demiştik anlaştığımız gibi. Hayır, iki soru, ikisini bilen kazanıyor. İlk soru geliyor. İletken.
Yeter! Ben dedim.
Boran bak, arkada kızlar da Boran diyor. Hayır, arkada Zeynep ve Ceyda da Boran dedi diyor. Normalde onlar kız takımını tutması lazım değil mi?
Evet onu tutuyoruz ama.
Evet, Şura şöyle bir arkaya baktı. Dedi kankalarım beni nasıl satıyor dedi.
Herkes. Hadi hadi bunu da.
Hayır hayır, onlar dürüst davrandıkları için Şura. Peki diğer soru. Eğer Boran bunu da kazanırsan bir can kazanıyorsun.
Öğretmenim keşke iki soru gel.
Soruyorum Boran. Uslu.
Çabuk uzun yanıma.
Evet.
Can kazanıyor. Öğretmenim can kazanıyor. Can kazanıyor. Can. Can kazandım.
Boran.
Can kazandım.
Boran gelsene bir saniye. Boran. Yani gören de sanacak ki oyunu kazandınız. Evet.
Can kazandım.
Can kazandın. O Boran dur. Dur dur dur. Boran bir şey diyeceğim. Yerine oturmayanı seçme.
Ama hepiniz hayattayız.
Hayır, şu an o an yerinde oturmayanı seçme ve Boran senden bir isteğim var.
Hep güçlüleri seç. Alakam öğretmenim istediğimi seçerim.
İstediğini seçeceksin tamam ama oturmayanı seçme Boran. Evet. Evet Boran, kimi seçiyorsun?
Ne seç?
Necmi geliyor.
Ya gelmese olmuyor mu? Olmuyor. Sinir oldum sana şu an.
Teşekkür ederim kardeşim.
Hayır şaka mısınız siz ya?
Şimdi alacağım.
Şaka izler mi diyeceğim?
Boran'dan desteği aldım.
Boran'dan desteği aldı.
Kıtır kıtır. Doğru.
Ceyda bu işten hiç hoşlanmadı.
Öğretmenim yenersem Ceyda ile eşleşeceğim ama.
Evet, yenersen Ceyda ile.
Kusura bakma yenersen ben de eşleşirim.
Evet, soruyorum. Acemi. Evet, Usta, Necmi, Boran ve Zeynep.
Benim bağırdım boğazım acıyor ya.
Evet. Boran, diyaframdan konuşmayınca boğazımız acır zaten.
Ben
Evet, tiyatrocular nasıl konuşuyor?
Diyafram.
Diyaframdan değil mi? Evet. Eğer boğazımızı yırtarsak ondan sonra sesimiz kısılır değil mi? Evet. Peki. Soruyorum. Zayıf.
Şişman!
Şişman. Evet. Ceyda'nın korktuğu başına geldi.
İnsan çok neden kokar? Şuna geliyormuş demek.
Evet. Necmi ve Ceyda.
Öğretmenim şimdi sor.
Sol.
Sus!
Evet Ceyda. Evet Boran. Necmi gitti.
İki soru sorsanız.
Eğer Özlem'i yenebilirsen bir can kazanacaksın. Özlem, hayır, iki soru artık yok.
Ama ya.
Hayır, bir kere o şansı tanıdım, bir daha olmaz. Peki.
Bir dakika.
Soruyorum. Güney.
Kuzey!
Evet. Boran bir can daha kazandı. Yine Necmi'yi çağırdı. Evet, Necmi geri geldi. Kızlar bir bir eleniyor. Sorumuz gelsin. Satıcı.
Alıcı!
Aynı anda. Çirkin.
Güzel!
Evet, güzel.
Ya yeter öğretmenim yeter ya.
Boran. Necmi sanırım bugün seni yeterince destekleyemedi.
Sevse şunu.
<laughs> Necmi mendil kapmacada çok iyiydi ama bugün zıt anlamlı kelimelerde pek yardımcı olamadı sana.
Yeter ya, o kadar kişilemedim artık yeter ya.
Peki soruyorum. Soruyorum. Çarpma.
Mehmet!
Aynı anda. Zilan, seni çok istekli gördüm bugün.
Ben de siz sandım.
Evet, Zilan bugün çok istekli. Peki. Güzel.
Çekil.
Zilan bak, Ceyda seni çok destekliyor arkadan. Evet, soruyorum. Kuru.
Taş! Taş!
Yaş! Kızlar kazandı.
Altı.